Yitip giden elli bin can. Hayatı depremle sönen on dört yaşındaki ikiz kardeşler Simge ve Sude de geride kalan ailelerine büyük bir acı bıraktı. En büyük hayalleri bir gün büyük takımlarda, milli takımda oynayıp maçların televizyonlarda yayınlanması, çok başarılı olmaktı. Hayalleri de hayatları da yarım kaldı.
Beraber üzülüyorlardı, beraber gülüyorlardı. Hayat doluydu.
Gencecik, hayat dolu, çok başarılı iki sporcuydu onlar. Deprem felaketi ikiz kardeşleri sıkı sıkıya bağlı oldukları hayattan saniyeler içinde kopardı.
Sarsıntıya kalktım. İkizimin biri koridorda bağırdı, bağırdı. Dede, dede diye. Öyle bağırmasıyla beraber bina şiş dedi, böyle ses çıkardı. O anda onun da sesi de kesildi, ses de gitti.
on dört yaşındaki voleybolcu ikizler Simge ve Sude Türkmen, annesi, dedesi ve anneannesiyle beraber Kahramanmaraş'taki evlerinde yakalandı depreme.
on dört yaşındaki ikiz voleybolcu kardeşler işte şu anda üzerinde bulunduğumuz ve enkazı dahi kalmayan Elif Pike sitesinin altıncı katında oturuyordu annesiyle birlikte. Ancak depremle birlikte onların milli bir voleybolcu olma hayali de molozların arasına karıştı.
İkisi de çok tatlıydı yani. En son işte onlar orada bir hafta önce görüştük, gördüm, sarıldık. Demek ki o son haftaymış.
Sitenin enkazından yalnızca dede sağ çıktı. İkizler anneleri ve anneanneleriyle birlikte melek oldu.
İki gün sonra enkazdan çıkarttığımızda ikisi de yan yana e, aynı odalardı. İkisinin de aynı yatakta. Simge'nin eli Sude'nin şeyinde de e, karnındaydı.
Çok güzel hayalleri vardı. Beraber doğdular, beraber oldular. İnşallah bizi görüyorlardır. Çok özledik. Keşke son kez de olsa görmek isterdim yani. Son kez de olsa sarılmak isterdim.
on dört yaşındaki genç kızların en büyük aşkı voleyboldu.
Çok voleybol hastalarıydı. Birisi hemşire olmak istiyordu, birisi polis olmak istiyordu. Şimdi bu voleybola gidince ben voleybolcu olacağım diye çok yoğun çalışıyorlardı. Daha ilerlemek istiyorlardı. Burada yarım kaldı.
İkiz voleybolcu kardeşlerden geriye maç videoları kaldı.
Dayı e, biz voleybolcu, voleybolcu olacağız. İller arası maçlarımız olduğunda gelecek misin? Dayı bizim menajerimiz olacak mısın? Büyük kulüplerde oynamak isterlerdi.
Voleybolu aşırı seviyorlardı, aşırı düşkünlerdi. Voleybolcu olup televizyona çıkmak istiyorlarmış. Bugün bu şekilde çıktılar. Onlar bugün yok ama ben onların bugün bir hayalini gerçekleştirmiş oldum.